Selamünaleyküm arkadaşlarım, can dostlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Hepinize hayırlı günler. Nallıhan'dan hepinize sisli bir havadan. Ay pardon. Öksürüğüm vardı zaten. Sisli hava biraz dokundu. Biraz doğaya çıkalım dedik arkadaşlarım. Normalde mantar oluyormuş. Bizimkisi de bir gezmek. Mantar bahane olsun, gezmek şahane. Doğa gibisi var mı ya? Evet. Evimize bayağı bir yakın bir yer. İlk defa geliyorum ben de. Ama çık gel buraya. Semaverini al gel. Yani yok. Otur. İlk defa gördüm. Gördüğüm iyi oldu. Doğayı sevdiğim için. Ama temiz tutalım tabii ki de. İnsanlarımız maalesef çöpünü atmıyor. Sisli bir hava var. Benim gibi öksürüğü olana dokunur yani.
Karşıya doğru geçelim ya.
İyi havada mesela bunlara gelinebilir işte.
Karşıya doğru geçelim.
Değil mi Aydın?
He.
Yani çamlık. Mis, daha uzak uzak gitmeye ne gerek var? Suyunu her şeyini al gel otur. Kahvaltını yap.
Onları girmemişler biliyorum.
Nereye? Evet arkadaşlar. Sanki tarihi köprüden geçiyoruz. Dereden karşıya geçmemiz gerekiyor. Derede sıfır su. Daha yeterince yağmur yağmadığı için. Evet. Burada camiye kurban olduğum cami, minare. Cami deyince arkadaşlar Allah herkese iman, ibadet sevgisi nasip etsin. Tabii ki de hakkıyla da ibadet edebilenlerden eylesin inşallah. Huzur verici minaresine kurban oldum. Çok zor geliyor bizlere bu ibadet ama dünyaya yatırım yaptığımız gibi ahiretimize de yatırım yapabilsek keşke. Allah'ım yapanlardan eyle bizler. Allah'ım bizim için neler yaratmış, neler yaratmış, ne nimetler vermiş. Rabbime şükürler olsun. Okulun bahçesi bu da. Yukarısı çamlık arkadaşlar. Evimden gözüken çamlığın dibindeyiz. <clears throat> Evet arkadaşlar, sıkılmayın bence. Birlikte geziyoruz işte, ben seviyorum gezmeyi böyle buralarda. İlk geliyorum ve her fırsatta hem gelip dolaşıp yürüyüş yapmayı istiyorum inşallah. Allah'ım fırsat verir. Verirse. Evet arkadaşlar, bizim gazımız taşıma gaz kullanıyoruz biz. Vallahi da. Burada deposu var, buradan da alıyoruz. Gazı buradan kullanıyoruz. Kullanıyormuşuz arkadaşlar, yeni öğrendim. Sisli bir basık hava arkadaşlar. İç açıcı değil ama serin, güzel. Soğuk da yok. Mezarlık girişiymiş arkadaşlar. Allah'ım, mezarlık girişi. Mantar bahane. Gezmek şahane arkadaşlar.
Arada bir şey gördüm, acaba ne? Ey Hanife. Ne oturuyorsun evde? Ya gez böyle işte. Tek başıma gezmem tabii. Evet arkadaşlar, Nallıhan karşıda. Daha tırmanıyoruz yavaş yavaş. Evet, karşıda. Oh, karşı tarafta oturuyoruz. Bayağı gelmişiz. Yürümek, yürümek, yürümek. Sağlık yürümek. Huzur yürümek. Allah'ım herkesin kafasını rahat etsin. Kimsenin problemi olmasın. O zaman çamurda da yürüsen arkadaşım, huzurdur, mutluluktur. Ama kafan doluysa problemleriyle aya da çıkarsalar hiç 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 önemi yok canlarım. Sizin için de öyledir eminim. Evet. Evet. Kurban olduğum Allah'ım yarattığı bunlar işte. Verdiğin nimetlere hamdolsun Allah'ım. Şükürler olsun Allah'ım. Allah'ım sen bizlere sağlık, sıhhat nasip eyle. Problemsiz bir yaşantı nasip eyle. Allah'ım. Allah'ım. Herkese hayırlı rızıklar nasip eyle. Allah'ım. Hayırlı, huzurlu yuvalar nasip eyle. Herkesten Allah'ım. Allah'ım. Evet can dostlarım, can arkadaşlarım. Her şey böyle gönlümüzce olsun. Çok daha iyi günlerimiz olsun. Ya ne bileyim.
Kimsenin kimseye muhtaç olmadığı bir zaman olsun. İnşallah geleceğimiz hayırlı olur. 2023'ümüz bize inşallah güzellikler katar. Olmazları olduran Allah'ım. 2023'ten de ümidimiz yok da kurban olduğum Allah'ım, bakarsın ne eylerse güzel eyler. Her şey güzel olur inşallah. İyi olur inşallah. Allah'ım başımıza hayırlı vekilleri başımızda olmasına nasip eyle Allah'ım. Kötüleri de vatanımızın başına gelmesine fırsat verme Allah'ım. Hangisi hayırlısıysa onun gelmesine nasip eyle Allah'ım. Allah'ım. Evet canlar. Uzun olmasın. Zaten de uzun da kim izleyecek? Belki doğayı sevenler için birileri izlerse o da binde bir. Evet canlarım benim. Arkadaşlar desteklemeyi, beni abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlarım. Yardımcı olmak istiyorsanız hele kadın arkadaşlarım, bayan arkadaşlarım, bacılarım, ablalarım, kadın halinden kadın anlar. İnşallah biz birbirimizi desteklemezsek bizi kimse desteklemez. Her şey gönlümüzce gönlümüzce olsun arkadaşlar. Biz biraz ormanın içine girdik. Bu şekilde biraz ilerleyelim. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun inşallah. Hoşça kalın. Dostça kalın. Hanife'nin kanalında kalın arkadaşlar.